Selamun aleyküm arkadaşlar. Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte powerlifting tarzı streetlifting antrenmanı yapacağız. Streetlifting ne diye sorarsanız, streetlifting, street workout ve calisthenics'in bir parçasıdır. Yani temel olarak barfiks ve dips hareketi olmak üzere ağırlıklı bir şekilde yapıyoruz. Yani powerlifting tarzı düşünebilirsiniz. Örnek vereyim, squat'ta iki yüz kilo kaldırıyorsanız barfiks'te de yetmiş seksen kilo ile barfiks çekmeye çalışıyorsunuz. Bu mantık ile düşünebilirsiniz. Bu antrenmanda ise beş çarpı beş yapacağım ve sizlerle birlikte zaten setleri falan bakacağız. Isınmaya geçelim. Evet beyler, vücut ısısını yükselttim, eklemleri falan ısındırdım. Şimdi ise rotator kaslarını olmak üzere vücudun kaslarını ve eklemlerini biraz hareketlerle ısındırmaya devam edeceğim. Evet beyler, ısınmayı tamamladım diyebilirim. Şimdi antrenman planımı sizlere göstereceğim. Şöyle göstermek istiyorum. beş set barfix'im var. Artı yirmi beş kilo. beş set de dipsim var. Artı otuz beş kilo. Hepsi beş çarpı beş olarak yapacağım. Son sette ise şöyle düşünüyorum. Maksimum bir şekilde yapmak. Kaç tekrar çıkarabileceğimi, e, ölçmek istiyorum. Ve son hareket olarak da arka omuz için bent over lateral raises yapacağım. Şimdi antrenmana geçelim. Evet beyler, ağırlık olarak da yeni almış olduğum şu ağırlıkları kullanacağım. Burada tam olarak yirmi beş kilo ve yeni aldım bunları. Eğer incelemesini istiyorsanız kanalda var. Aynı zamanda, e, zincirli ağırlık dips kemerini kullanacağım ağırlığı takmak için. Evet beyler, kamera açısı biraz kötü olduğu için kamerayı başka yere koyacağım. Şuraya koyacağım. Açıyı yandan göreceksiniz.
Evet, birazdan asıl setlere gireceğim. yirmi beş kilo ile daha yeni on beş ile girdim. Isınmamı bitirdim sayılır. Aynı zamanda dört dakika e, dinlenme sürelerim olacak. Setler arası tamamen vücudum yenilensin diye. Şimdi ilk sete girelim. Evet, gördüğünüz gibi şu an e, tam yirmi beş kilo var. Kaldıramayacağım için e, böyle gösterdim sizlere. İnanmayanlar falan olmasın diye. Şimdi ilk seti girelim. Evet, gördüğünüz gibi ilk set böyleydi. Şimdi yapacağımız şey dört dakikayı başlatıyoruz ve bir dahaki sete giriyoruz. Ah, evet beyler, gördüğünüz gibi beş tekrar çıkardım. Altıncısı çıkmadı. Tamamen beş çarpı beş oldu. Aslında unuttum söylemeye, bir gün gerçekten saat gece üçte kalktım ve sabaha kadar uyuyamadım. Belki bilmiyorum bunun etkisi olabilir mi? Ama ne varsa o var. Şimdi dipse devam. Dips yapacağım yeri istersen sizlere göstereyim, tanıtayım. Şöyle. Yani düşünebilirsiniz bunu nereden aklına geldi falan filan ama bir anda gelmedi tabii ki. Kendisi e, dünya harikalar listesine girebilecek potansiyelde. E, ama bu zamana kadar dünya keşfetmediği için daha giremedi. Ama ben keşfedilmesini de istemiyorum. O yüzden aramızda kalsın. Ama kısaca şaka bir yana e, çok yardımcı oldu. Yani iyi ki böyle bir şey düşünmüşüm ve yapmışım. Neredeyse bir sene boyunca sadece burada dips yapıyorum. Bu olmasa yapamayacağım yani kısaca. O yüzden e, siz de bu tür şeyler bulup ekipman olmasa bile kullanabilirsiniz.
Ve sorabilirsiniz böyle kolay sette neden patlayıcı yapıyorum diye, teknik otursun diye ee, ve yani kilo arttırdıkça teknik aynı kalabilmesi için. Yani şöyle söyleyebilirim ki teknik ne kadar iyi olursa o kadar daha iyi ağırlığı kullanabilirsiniz. Yani daha kontrollü kaldırabilirsiniz. Teknik burada çok önemli diyebilirim. Evet beyler, şu an artı otuz beş kilo ilk sete gireceğiz. Gördüğünüz gibi burada yirmi beş, çantada artı on kilo daha var. Evet. İlk set İlk set başarılı. Beyler, nasıl dinlendiğimi sizlere göstermek istiyorum. Hiç üzerimde ne varsa aynen öyle oturuyorum. Açmıyorum çünkü e, her set aç tak falan filan e, çok zaman alıyor. Bildiğiniz şöyle sakalar burada, çanta üstümde, şurada oturuyorum ve bir dahaki seti bekliyorum. Burada da aynı şekilde dinlenme dört dakika var. Bir taraftan da müzik açıyorum. Buraya gelmem iyi oldu. Diğer odada internet tutmadığı için müzik açamıyordum. Ekstra motivasyon diyelim. Şu an güzel gidiyor. Yani sıkıntı yok. Ama tabii zor ama güzel. Yani keyif verici. Son set max yapacağız. Bakalım kaç tekrar çıkacak. Şimdi dördüncü sete gireceğiz. Sonrasında son sette görüşmek üzere.
Son set giriyoruz. Yapabildiğim kadar yapacağım. Ee, sınırları sonuna kadar zorlayacağım. Ah! Evet. on tekrar çıktı. Gördüğünüz gibi bayağı zordu. Ama bizim zaten felsefemiz zorluklarla başa çıkmak olduğu için hiç de sıkıntı değil. Bu da başlangıç, ileride çok daha iyisi de gelecek. Ve sadece şunu demek istiyorum. Beklemede kalın. Şimdi isterseniz üzerimdekilerini çıkartayım. Ee, neredeyse yirmi dakikadır bunlarla birlikte oturuyorum. Evet, inanmayan varsa şöyle gösterebilirim. Onluk, bir de onluk, bir de onluk, bir de beşlik var. Yani bileceğiniz toplam otuz beş kilo. Gerçekten de ağırlığı basmaktansa bu ağırlıkla beraber dört dakika oturmak daha zor yani. Bir de kalın olduğu için normalde dipsin şurasında boşluk olur. Benim de burada boşluk yok. Bu yüzden ekstra zor çünkü e, çok geniş bacakları koyamıyorsun. Bu da sıkıntı yaratıyor yani ama bizim için bahane değil, her türlü şartta çalışacağız ve daha iyi yere gelmek için devam edeceğiz çalışmaya. Evet beyler, idmanın sonuna geldik. Toplamda sonuca gelirsek yirmi beş kilo ile beş çarpı beş barfiks yaptım ve otuz beş kilo ile de beş çarpı beş ama son setinde de on tekrar max olacak şekilde dips çıkardım. Sonrasında arka omuz çalıştım. Burada idmanım bitti çünkü zaten e, çok zorlu bir idmandı. Yani ekstra harekete gerek yoktu zaten burada. Aynı zamanda böyle ağır, daha yeni başladım çalışmaya. Dumbbell'lar yeni aldığım için eskiden öyle bir imkanım yoktu. Bu yüzden de biraz zorlanıyorum. Bir de bir gün dediğim gibi düzgün bir uyku çekemedim. Gece üçte uyandım. Sabah kadar uyuyamadım. Bunun da illaki etkisi vardır. Yani en iyi bir şekilde antrenman geçti diyemem. Ama kötü bir şekilde geçti de diyemem. Ortalama bir antrenmandı. Her zaman daha iyisi yapılabilir. Evet, video buraya kadardı arkadaşlar.
Yeni izleyiciler aranızda varsa kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Videoyu beğenirseniz de ekstra destekte bulunmuş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahıska. Boom!